dağıtalım bakalım. Baba ben çok acıktım. Vallahi ama Gel bakayım buraya. Gel. Gel bakayım sana bir yürek vereyim şöyle. Ha. ha. Yavuz'um yeni attım mangalı onları. Daha pişmemiştir o. Yok ya oldu gibi o. Sevmedim. Ben et yerim sonra. Allah Allah. Sana vereyim mi Gündüz? Yok ben daha çıkmadım. Heh. Vay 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 vay. Cengiz Kaptan'ın keyfi yerinde. Tabii dün iki tane attılar ya fenere. Benim de keyfim yerinde Yavuz amca. Dün Ankara gücüne dört attık. Hmm. Oğlum kim ne derse desin, bu sene şampiyon fener. <laughs> Sordun mu Yavuz amcana? Yok baba, sen sor. Hayırdır? Adam senin hayranın, dilinden düşmüyorsun. <laughs> Aslanım benim. Ee, <laughs> ne soruyor peki? Utandı demek. Annesiyle konuşmuş da, çok meraklı senin bu mühendislik işlerine. Yavuz amca bana uçak yapmayı öğretir mi diyormuş. <gülüyor> <gülüyor> uçak emdi <de>, ha? <gülüyor> <gülüyor> Vay, hani topçu olacağım diyor bu? E büyüyor artık. Büyüsünler, büyüsünler. Güzel bir ülkede büyüsünler. Bunlar bizim geleceğimiz. Ha, Kudret Paşa da gelmek üzere. Nasıl gidiyor mangal? Vallahi kaptan, tam senin dediğin noktadayız. Otel bravo, Charlie bravo. Aynen öyle. <laughs> Herkes başının çaresine baksın yani. Ya. <laughs> Aa ah, geldi zaten. Hı? Kaptan gel sen böyle. Geldim. Komutanım, hoş geldiniz. <laughs> hoş bulduk Yavuz. Nasılsınız, iyisiniz? İyi, sağ ol, sağ ol, var ol. Ne iyi ettin ya. <laughs> Siz de hoş geldiniz. Tanıştırayım. Yüzbaşı Sezai. Ben de öyle. Cengiz, Kolay gelsin, hazır mı etler? Hazırız komutanım. İyi, hadi bakalım. Hadi. Paşam, sizi şöyle alalım. Size böyle buyurun. Evet, tamam buyurun. Teşekkür ederim. Aferin. Ee, aslan parçaları? Önce ne olmak istiyorsun bakayım? Sporcu, sanatçı, politikacı ya da bilim adamı olacağım ben. <laughs> Aferin sana. Ya e sen? Uçak mühendisi. Yok Ökülade. Baba biz çıkıp dışarıda top oynayabilir miyiz? Tabii oynayın oğlum. Hadi. <laughs> Başınızı şişirmesinler şimdi. Siz de rahat rahat sohbet edin. Biz de çıkalım. Var mı bir eksiğiniz? Ha, her şey çok şahaneydi. Teşekkür ederim sevgilim. Afiyetler olsun. Paşam, biz komutanımla tanıştık ama pek sohbet edemedik. Size daha önceden bahsettiğim gibi Sezai Sirmen. Yıllarca kendisini takipteydim. Size tanıştırmak için de yüzbaşı olmasını bekledim. Hayırlı olsun Rütbe, almışsınız. Aldım, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Çok sağ olun. Kendisi silahlı kuvvetlerin medarı iftarı gençlerimizdendir. Estağfurullah komutanım. Kuvvet başam öyle diyorsa öyledir ama. <laughs> 20 sene sonra bizim oturduğumuz makama oturacak kendisi. Eh, bizim başladığımız işlerin de geleceği olacak. Gelecekten umutluyuz öyleyse. Elbette. Mustafa Kemal'in askerleriyiz biz Cengiz. Umutsuzluğu ve karamsarlığı asla yanımıza yaklaştırmayız. Yalnız komutanım... ...devlette de silahlı kuvvetlerin içinde de bir kazan kaynıyor. Tehlikeyi görmüyor musunuz bu durumu? Uyanık olacağız Yavuz. Bu devletin başında İki tane musimet vardı. Bunlardan bir tanesini iki yıl önce yakalayıp içeriye attık. Diğeri de aynı sene ne hikmetse Amerika'ya gitti. Ve daha da hak Amerika'dan bir daha dönmeyecek diyorlar. Doğru mu sizce? Şartlar olgunlaşmadan dönmez. Her yerde adamları var. Devlet içinde devlet kurmuş resmen. Daha ne kadar olgunlaşacak şartlar paşam? Hayali Hümeyni'nin yaptıklarını yapmak. Hatırlayın. Irak'ta sürgündeydi. Irak, İran'ın baskısıyla ona sınır dışı etti. Fetan şimdi Amerika'ya gitmesi gibi o da Paris'e gitmişti. Küçük bir köyden tüm yandaşlarına, bütün dünyaya seslendi. Kendisine taraftar ve güç topladı. Bu da Amerika'daki malikanesinden aynı şeyi yapıyor. Batılı sözde müttefiklerimizin de işine yarıyor bu durum. Ne zaman Hümeyni'nin İran'a dönüşü gibi ...onu milyonlarca kişinin karşılayacağı bir ortam oluşursa işte o zaman döner. Komutanım, bunların çıkardığı bir dergi vardı. Sıkıntı dergisi. Sıkıntı gibi, evet. Aha. O dergi. O da 79 yılında çıkmadı mı? Aynen. Yıl da aynı, ay da aynı. Yani Şubat 1979'da Hümeyni İran'a şaşalı bir dönüş yaptı. Ve hatta sıkıntı çıkarmaya başladı. Taraf olmayan ber taraf olur dedi. Yiğit, ne oldu? Yavaş biraz.